23 Mayıs 19 Haziran tarihleri arasında Cemal Reşit Rey Konser Salonu fuaye alanında Bağ isimli sergimizle sizlerleyiz. 17 sanatçının yer aldığı bu sergide farklı tekniklerde işler üreten sanatçılarımızla karşılaşıyoruz. Seramik, tekstil, baskı, resim, fotoğraf ve cam gibi farklı disiplinlerden işleri görüyoruz. Buradaki sanatçılarımız Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden mezun sanatçılarımız. Hepsi kendi dillerinde birey ve kentle alakalı kurdukları bağları kendi üretim tarzlarında anlattıkları bir sergiyle karşılaşıyoruz.
Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nu geçtiğimiz Şubat ayından beri konser salonunun içine girildiğinde etkinlikler olan bir yer değil. Kapısından içeri girdiğiniz an pek çok etkinlikle karşılaşılabileceği izleyicilerin bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. Yani çok katmanlı bir sanat alanı olması için çalışıyoruz. Bunun en ilgi çekici örneklerinden biri de bu fuayelerde kurduğumuz sergiler. Bu sergi tematik bağlamının yanı sıra kastedilen bağ bir taraftan da aslında insanın kentle ve bireyle, belki de doğaüstü olanla bir buluşması. Aslında bütün mevzu bu bağlar, insanlar arasındaki, insanla bina arasındaki, ruhla insan arasındaki ne kadar konuşsak üstüne az kalacak bağlardan bahsediyoruz. Buranın ruhuna da çok uygun olduğunu düşündük biz de. Çünkü tam da az önce söylediğim gibi izleyiciyle kurduğumuz bağları derinleştirmek, kökleştirmek gibi bir anlamımız var. O yüzden çok heyecanlandık biz bu sergi için. İzleyicilerin bu Haziran ortasına kadar devam edecek sergiye konser olmasa bile şuradan geçiverirken ya da yollarını mutlaka buraya düşürerek sergiyi gezmelerini isteriz.
Bu sergideki eserim Anima Mundi isimli bir seriye ait. Anima Mundi Latince kökenli bir kelime ve antik dünyadan bu zamana kadar gelen bir çeşit inanış aslında. Açılımı da dünyanın da aslında insan gibi bir bedene, bilince ve ruha sahip olduğuyla alakalı. Ben de bundan yola çıkarak ve günümüzde de doğa kavramının bu kadar köşeleşmesinden kaynaklı bir seri oluşturdum. Doğanın insana benzer nitelikteki özelliklerin dışa vurumu aslında. Buradaki işimin adı da Nöbet Tutar. Diğer serideki diğer işler de bu isim gibi dünyanın bu insanvari niteliklerini aslında simgeliyor.
Karma sergide de bir seramik eserimle yer almaktayım. Eserimin konusu 21. yüzyılda yaşıyoruz, kent yaşamına sahibiz. Fakat yine de cinsiyet eşitsizliklerini kişisel deneyimlerimizle bolca ve sıkça yaşamaktayız. Benim eserimde de bu konuyu ele alıyorum. Kadının yerine dair hala toplumsal baskılar yaşadığına dair bunları biraz hiciv ederek, ironik bir şekilde işimde ele alıyorum.
Herkesi sergimize bekliyoruz. 19 Haziran'a kadar sergimiz açık olacak. Ücretsiz olarak bütün sanatseverleri CRR fuaye alanına bekliyoruz.